Yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün günün ikinci videosu ile karşınızdayım. Dün Sapurit Twitter hesabında oyuna yeni bir kod geleceğini bizlere söyledi. Daha kod gelmedi. Yaklaşık olarak dört dakika sonra kod gelecek ve videoda sizlere o kodu göstereceğim. Ama ardından başlıktan ve kapak fotoğrafından anlayacağınız üzere oyunumuza yine Arda Güler kartı geliyor. Sadece Arda Güler kartı değil, çok güzel yeni oyuncular oyunda bizleri bekliyor ve ben sizlere şu an videoda o kartları göstereceğim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Mağaza bölümüne baktığımızda Euro anları destesi dört paketini burada görüyoruz ve pakette gerçekten yüksek yani çok güzel oyuncular bulunuyor. Ve şu an Sapurit paylaşımına baktığımızda yarın oyuna yeni paketlerin gelmesi gerekiyor. Euro anları destesi beş paketinde peki bizleri hangi oyuncular bekliyor? Şu ana kadar oyunda en yüksek gene sahip Arda Güler kartı doksan altı gen biliyorsunuz. Ama bu pakette doksan sekiz gen Arda Güler kartı oyuna geliyor ve hatta o kart şu an oyunda bulunuyor. Oyunumuza gelecek kartlara baktığımızda şu an burada doksan dokuz gen kaleci Diego Costa kartını görüyoruz. Devamında doksan sekiz gen Mefi İliçic kartı, doksan sekiz gen Santrfor Kulumini, doksan sekiz gen Sabit Dumfries, doksan yedi gen Meo Reinders, doksan yedi gen kaleci Mert Günok geliyor. doksan sekiz merkez defans orta saha Palhinha, doksan dokuz sol kanat Nico Williams, doksan dokuz sağ kanat Malen ve doksan sekiz Arda Güler kartı yarın mağazada paketlerde olacak. Şu an mağaza bölümünde paketleri göstermek istiyorum. Peki hangi paketleri? Takas bölümüne baktığınızda Division Rivals paketlerinde bizler aslında bu kartları burada görebiliriz. Hangi paket? doksan doksan yedi oyuncu paketine baktığımızda doksan yedi gen kaleci Mert Günok kartımız burada. doksan yedi Meo yarın gelmesi gereken doksan yedi gen Reinders kartı burada. Şimdi diğer kartlar mesela hangi kart? Oyunda şu an Jesus Navas kartının olduğunu biliyorsunuz ve bu paket satılabilir bir paket. Transfer pazarında bu kartı paketten çıkardığımız takdirde satabiliriz. Ama şimdi Mert Günok kartına baktığımızda bu kart açık artırmaya kapalı, satılabilir pakette açık artırmaya kapalı bir oyuncu. Ardından doksan yedi Meo Reinders, söylediğim gibi bu kart yarın geliyor. Yine bu kart açık artırmaya kapalı. Burada puan harcadığımız takdirde ben oyuncunun paketten çıkacağını sanmıyorum. Belki de çıkabilir, yani yüzde yüz bir şey söyleyemem burada. doksan dört doksan dokuz. Yeni doksan dokuz gen kartlara baktığımızda doksan dokuz sağ kanat Malen kartını görüyoruz. Özellikler bu şekilde: zayıf ayak dört, beceri hareketi dört yıldız. Nico Williams kartımız doksan dokuz sol kanat kart, dayanıklılık dört buçuk yıldız, beceri hareketi dört yıldız. E, Diego Costa kalecimiz yeni kaleci, doksan dokuz gen yeni kaleci. Burada özelliklere baktığımızda yani şu şekilde özellikleri görüyorsunuz. Kart tasarımları hep söylüyorum çok güzel gözüküyor. doksan sekiz gen Arda Güler kartını burada göremedik maalesef ama o kartı işte bizler doksan beş doksan sekiz bu pakette görebiliriz. Aşağıya doğru kaydırdığım zaman Arda Güler kartımız işte burada. Sağa baktığımızda üç olduğunu görüyoruz. Kart dayanıklılık dört yıldız, beceri hareketi yine dört yıldız. İşte bu şekilde yeni kartlar oyunumuza geliyor. Şimdi gelelim bakalım yeni kod sayesinde bizler buradan hangi ödülü alacağız. Kodumuz geldi ve şu an ekranınızda görüyorsunuz. Bu kodu aşağıda yorumlar kısmında paylaştığım linkte kullanabilirsiniz. Hemen bakalım bu kodu kullandıktan sonra hangi ödülleri alacağız. Gelen kutusuna baktığımızda şu an Euro Standart paketimiz ekranlarınızda. Hemen ödülümüzü buradan bir alalım.
Paketi bekliyorum. Evet, Euro standart paket aldık. Dilerseniz sizler de bu paketi almak isterseniz söylediğim gibi az önce sizlere göstermiş olduğum kodu aşağıda yorumlar kısmına bıraktığım linkte kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadar da kısa bir video olduğunu biliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.